Merhaba. Mayıs ayının son iki haftasında gerileyen dolar endeksi ve ABD 10 yıllık tahvil getirileriyle Türkiye'de dahil genel olarak global tahvil getirilerine düşüşler görüldü. Yield curve'de son haftalarda dikkat çeken önemli bir nokta, 2 yıla yakın vadelerin getirilerinin 4-5 yıllıklara göre yükselmesiyle 2 yıldan itibaren curve'ün inverted şeklini almaya başlaması oldu. 2 yıl öncesi vadelerde fonlama maliyetinin düşük olmasının etkisi getirilere yansıyor ve bu vadelerde daha düşük getiriler görüyoruz. Yield curve'de tüm vadelere baktığımızda ise humped curve'e benzediğini söyleyebiliriz. Daha önce en yüksek getiri 4-5 yıllık vadelerdeyken şu anda 2 yıla yakın vadelerde. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizini %14'te sabit tuttuğu haftada karardan sonra daha uzun vadelerin getirilerine düşüşler meydana gelirken 2 yıla yakın vadelerin getirilerinde bir sınırlı düşüş görüldü. Nisan ayında ihracı gerçekleşen yeni 2 ve 10 yıllık gösterge kıymetlerde likidite zayıf olsa da bu kıymetlere yakın vadelerde getiriler yakın seyretmekte. Kısa vadede enflasyon beklentilerinin giderek daha da yükselmesi bu durumun sürdürülebilir olmadığını ve daha uzun vadelerde enflasyonun baskılanması için bir faiz artışının daha erken gelebileceğini fiyatlıyor gibi görünmekte. Gösterge kıymetlerinin spreadlerine bakarsak Nisan ayında 10 yıllık 2 yıllık spreadi 150 baz puanlardayken şu anda eksi 400 baz puana kadar geldi. Nisan ayında 150 baz puanın altına kadar gerileyen 5-10 yıllık spreadi ise Mayıs ayında artarak devam etmekte ve şu anda 300 baz puanın üzerinde. Nisan ayında 250 baz puanın üzerinde olan 5-2 yıllık spreadi ise şu anda eksi 50 baz puanın altında. Geçtiğimiz aylarda en yüksek getirili kıymet olan 5 yıllık gösterge kıymet her geçen gün artan enflasyon beklentileriyle şu anda bu ünvanı 2 yıllık gösterge kıymete devretmiş bulunuyor. Fed'in faiz artışlarına Eylül ayında ara verebileceği beklentileri %2.70'lere kadar gerileyen ABD 10 yıllık tahvilleri ve 102'nin altına kadar gerileyen dolar endeksiyle birlikte 10 yıllık TL DİBS'in getirisinde de son iki haftada paralel bir şekilde düşüş meydana geldi. Fakat 700'ün üzerindeki CDS ve geçtiğimiz hafta 16.40'lı seviyelerin üzerine gören dolar TL kuruyla birlikte hafta içinde gelecek Mayıs ayı enflasyon verisi buradaki olumlu hareketi ters yöne değiştirebilir. Haftaya görüşmek üzere.